Babı Huzur kanalından herkese selamlar. Bugün size Osmanlı tıbbında da çok önemli yere sahip olan bir içecek tarifi vereceğim. Sirkencübin. Sirkencübin bal ve sirke ile hazırlanan bir şerbettir. Bal ve sirke ile hazırlanan şerbet gerektiğinde şeker ve sirke ile de hazırlanabilir. Sirkencübin yapılışına geçelim. Ballı sade sirkencübin yapılışı. Balın ve sirkenin saf ve doğal olması gerekir. 600 gram bala 600 gram temiz su katılarak kaynatılır. Kaynarken üzerinde biriken köpüğümsü madde kaşıkla alınır ve atılır. Kaynatılan madde koyulaşınca 75 gram sirke bunun içine azıcık azıcık yavaş yavaş katılarak karıştırılır. Suyu gidip balı kalınca altı kapatılır. Bir kaşık sirkencübüne 4 kaşık su katıp ezilerek içilir. Ağız tadınıza göre suyu biraz daha artırabilirsiniz. Yalnız sirkencübin yapılırken mutlaka üzerinde biriken kefi alınız. Balınız yok ise şeker ve sirke ile de yapılabilir. Fakat daha şifalı olması açısından bal tercih edilmelidir. Hazırladığınız sirkencübini hava ve ışık almayan bir yerde saklayıp içeceğiniz zaman taze olarak hazırlayınız. Sirkencübin vücutta detoks etkisi yaparak kanın içindeki zararlı hıltları, maddeleri temizler ve vücudunuzdan atar. Vücudunuza dinçlik ve ferahlık verir. Hafif tatlı mayhoş raihası vardır. 4 mevsim tüketilebilir. Yapacaklara şimdiden şifa olsun. Allah'a emanet olunuz.